İyi bir lise kazanmanın en kolay yolu maydanoz.com.
Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Evet, Ramazan ayında nasıl bir program yapmalıyız? Yani Ramazan ayını nasıl verimli geçirebiliriz? İşte bugünkü videoda canlarım bu sorunun cevabını hep beraber duymuş olacağız. Şimdi öncelikle Ramazan ayında günümüzü ikiye ayıracağız, ikiye böleceğiz. Birinci dilimde saat 10 ile 16 arası beynimizin dinç olduğu, dinamik olduğumuz, öğrenmeye aç olduğumuz zaman dilimi orası. Orada yapılması gereken 3 göreviniz var arkadaşlar. Birincisi bölüm veya genel deneme sınavları yapacağız. Yani sabahleyin uyandığınız andan itibaren işte saat 10 gibi 10.30 gibi biz hemen bölüm denemeleri ve genel denemelerle güne başlamalıyız. Hemen sonrasında tabi dinlendikten sonra meb örnek sorular ki Nisan ayı örnek soruları da bugün yayınlandı biliyorsunuz. Meb örnek soruları ve çalışma fasiküllerini çözeceğiz. Bunları çözmek canlarım bizim için çok önemli. Üçüncü sırada da işte 4'e kadar zaman kalırsa sözel derslerimizi tekrar edeceğiz. İşte sosyaldeki konu tekrarları, açıp defterinizi okuyacaksınız. Dindeki konu tekrarlarını yapmamız için harika bir zaman dilimi. Hatta bu dönemde İngilizce kelime de ezberleyebilirsiniz. Dolayısıyla biz sabah 10'dan 16'ya kadarki periyotta saymış olduğum bu görevleri yapacağız. Bunlar sizin o dilimi, o zaman dilimini verimli geçirmeniz adına gerçekten çok önemli çalışmalar olacaktır. Sonrasında işte iftardan sonrasını da düşündüğümüzde dedik ya günü ikiye bölmemiz lazım. Saat dilimi olarak 21 ila 23. Şimdi yemeğinizi yediniz, biraz dinlenin, biraz mide artık görevini tam olarak ifa etsin. Tam anlamıyla dingin ve dinç olduğunuz bir zaman dilimi olan 21 ila 23 saatler arasında da arkadaşlar farklı çalışmalar yapacağız. Peki ne yapacağız? Ana derslerden matematik ve fen üzerine gideceğiz arkadaşlar. Burada konu tekrarları yapacağız. Yani hangi konularda denemelerde patlak veriyorsanız matematik ve fen adına biz hemen akşam 21'den itibaren başlayan seanslarımızda matematik, fen konu tekrarları yapacağız. En az iki seans, yani bir tanesi matematik olacak, bir tanesi de fen olacak canlarım. Sonrasında ipucu defterini yapıştırmış olduğunuz soruları çözeceğiz. Nedir ipucu defteri? Gün içerisinde ister deneme sınavında ister çalışma fasiküllerindeki orijinal sorular, kaliteli sorular, onları yapıştırdığınız defter var ya, işte o defterdeki soruları tekrar şöyle bir gözden geçireceğiz. En sonunda da arkadaşlar uyumadan önce gün içerisindeki boş ve yanlışlarınız, ister konu çalışırken, ister deneme sınavında, ister örnek soruları çözerken ki bırakmış olduğunuz o boş ve yanlışları çok iyi bir şekilde açacağız. Konu tekrarlarımızı veya çözüm videolarını, onları çok iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Neden en sona onu bıraktık?
Unutma üzerindeki en az bozucu etkiye sahip olan şey uykudur. Dolayısıyla sen zaten sıkıntı yaşamış olduğun o konulara ilişkin çözümlerini öğrendiğinde ve o şekilde uyuduğunda gerçekten kalıcı bir öğrenme gerçekleştirmiş oluyorsun. Daha doğrusu beyin uyumlu bir öğrenme gerçekleştirmiş oluyorsun bu zaman diliminde. Evet, Nisan ayını hazırlamış olduğumuz daha önceki programı revize ederek iftardan önce ve iftardan sonrasını bu şekilde değerlendirdiğinizde gerçekten dolu dolu bir ayı arkamızda bırakmış olacağız arkadaşlar. Henüz daha zamanımız var. Bir önceki videoda da biliyorsunuz kontenjanlar açıklandı kılavuzla beraber. Orada şunu demiştik. Hiç olmadığı kadar şansımızın fazla olduğu bir yıl. Önceki yıllarda %13'lük dilime giren öğrencilerin iyi liselere gittiği, nitelikli okullara gittiği bir dönemde bu yıl %17'ye çıktı arkadaşlar. Yani şansınız %17, hiçbir yıl böyle olmamıştı. Dolayısıyla Ramazan ayını verimli geçirip Mayıs ayında da gerçekten deneme sınavlarını daha da artırarak, ki ona ilişkin de program yapacağız, hızımızı artırırsak biz de bu %17'lik dilime çok rahat girebiliriz. Hadi bakalım canlarım. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.